Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte acı soslu tavuk yapıyoruz. Malzemelerimi sayayım isterseniz hemen. Burada 2 adet yeşil biberim var doğranmış. Uzun ince doğradım. Çok uzun değil. Tuzum var. Kaju fıstığım var. Salçam var bir yemek kaşığı. Susamım var. Bir tatlı kaşığı kadar. Bir de acı sosum var. Bir de tavuk göğsüm var doğranmış. Kasaptan böyle aldık. Doğranmış alabilirsiniz siz de. Bir de burada tavam var bir tane. Şimdi o tavayı biraz yağlayacağım. Altını yakıyorum. Biraz yağlıyorum. Sonra da buradaki salçamı ekliyorum hemen yağ. Böyle bir kaşıkla şu salçayı biraz eziyoruz. Bu salçayı biraz ezeceğiz böyle yağda. Orada onlar biraz pişerken ben de biberini ekliyorum. Biberin de kavrulması gerekiyor çünkü. Şu arada kontrol ediyorum ki yanmamaları için. Böyle bunu iyice ezmek gerekiyor salçayı. Böyle bunu iyice karıştırıyorum. Şimdi o salça ve biberlerimizin biraz kavrulmasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi salçamız hazır. Gördüğünüz gibi. İyice rengini de verdi biberlere. Şimdi buna tavukları ekleyeceğim. Böyle hepsini kullanmayacağım. Bu çok fazla olur. Böyle iyice karıştırıyorum tavukları ekledikten sonra da. Şimdi ara ara karıştırarak da tavuklarımın pişmesini bekleyeceğim. Evet, tavuklarımız da oldu sayılır. Şimdi acı sosunu ekleyeceğim. Şimdi biraz kaju ekliyorum. Yeterlidir bu kadar. Karıştırıyorum. Sonra susamı. Şimdi bir karıştırıyorum. Şimdi de son olarak da acı sosunu ekliyorum. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum.
Evet, tavuklarımız da oldu. Şimdi servis için masaya alalım. Evet, şimdi tavuğumuz çok sıcak. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Sonra tadım yapacağım. Evet, şimdi biraz da soğudu tavuklarımız. Şimdi hemen daha da bekletmeden tadımını yapacağım. Böyle bir parça kesiyorum. Şöyle bir tadına bakıyorum. Acısı sonradan geliyor. Çok güzel. Acısı da tam dengeli olmuş. Ne çok acı ne de az acı değil. Tam dengeli. Bu tarifi mutlaka deneyin. Eğer bunun gibi daha da güzel tarifler istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.